Enerji, yaşamın kaynağıdır. Kalkınmanın anahtarı olan üretim, hayatımızın ve geleceğimizin sigortasıdır. iki bin on beş yılında elektrik mühendislik hizmetleri sektörüne adım atan Tek Enerji, iki bin on dokuzda güneş enerji santralleri projeleriyle enerji sektöründe ilk adımını atmıştır. Tek Enerji, Türkiye'nin enerji ihtiyacı için alanında uzman ve tecrübeli mühendislerle kaynakların etkin ve verimli bir şekilde kullanılması, sürdürülebilir bir gelecek ve yeşil bir gelecek için gece gündüz çalışıyor. Güneş enerji santralleri kurulumu, bakım, projelendirme gibi mühendislik hizmetlerini anahtar teslim ve tek elden sağlıyoruz. Hayatın temelini oluşturan güneşin sonsuz ışığını, Türkiye'nin enerji açığını kapatmak amacıyla işletmelere sunan Tek Enerji, sektöründe öncü projelere imza atarak dikkat çekiyor. Türkiye'nin güneş enerji santralleri alanında T S E belgeli tek firması olan Tek Enerji, uygun finansman koşulları, düşük maliyetler ve uzman kadrosuyla iş dünyasının rekabet gücüne güç katıyor. Doğa dostu ve sınırsız kaynak olan güneş enerjisinin avantajları, devlet teşvikleriyle hızla kazanca dönüşüyor. Üretilen fazla enerjinin devlet tarafından satın alınmasıyla güneş enerji santralleri sistemleri için yapılan harcamalar üç ila beş yıl içinde kendini amorti ediyor. Bu da hem üretim hem de tüketim açısından işletmelere kazanç sağlıyor. Resmi kurumları, sanayicileri, üreticileri ve hane sahiplerini kolay ve rahat ödemelerle güneş enerji santrali sahibi yaparak hizmet ağını her geçen gün daha da genişletiyoruz. Bursa'nın önemli ulaşım araçlarından Bursa Ray istasyonlarına güneş enerji santralleri sistemlerini kuran Tek Enerji, Türkiye'nin ilk Yap, İşlet, Devret, GES projesini yapmanın gururunu yaşıyor. Bursa Ray'da kullanılan sistemlerle istasyonlar için yılda iki buçuk milyon kilowatt elektrik üretilmesi ve on yılda yaklaşık yetmiş beş milyon liralık bir tasarruf yapılıyor. Yapmış olduğu birçok başarılı GES projesiyle adından söz ettirmeyi başaran Tek Enerji basında geniş bir yankı uyandırıyor.
Çatı tipi ve arazi tipi güneş enerji santralleri projelerindeki yılların tecrübesi ve tamamladığı mega projelerle sektörün lideri olma yolunda hızla ilerleyen Tek Enerji, üreten, büyüyen ve gelişen bir Türkiye için çalışıyor. Türkiye'deki bu deneyimini milli kalkınmanın temeli olan ihracat için misyon edinen Tek Enerji, geliştirdiği bu vizyonla şimdi Avrupa'da. Güneşin ışığının önümüzü aydınlatmasıyla daha aydınlık bir gelecek ve daha güçlü bir Türkiye için tek çözüm, Tek Enerji.